Uh, boa noite a todos. Uh, este resultado não era o resultado uh, que nós uh, pensávamos que ia acontecer. Uh, é um resultado enganador aquilo que se passou durante estes 90 minutos. Uh, mas também é verdade que a equipa mais experiente uh, soube esperar uh, e conseguiu, uh, nas as únicas duas oportunidades que teve de fazer gol Fernando Baixo na primeira parte fez uma primeira parte de grande qualidade com muitas oportunidades para fazer gols, não fez e portanto tu estás numa Liga Europa nos oitavos de final e se tu tens duas chances, três chances numa primeira parte e não fazes gol, estás sujeito a perder o jogo. Está a biquibo sonhos, mais que daqui, de Ama skor yanıltıcı. Çünkü 90 dakika boyunca sahada oynanan oyuna baktığınız zaman skor gerçeği yansıtmıyor. Evet, şu da bir gerçek ki tecrübeli bir takıma karşı oynadık. Doğru anları bekleyip girdikleri iki pozisyonu değerlendirdiler. İlk yarıda takımım çok kaliteli ve iyi bir oyun sergiledi. Çok fazla pozisyona girdi. Fakat girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik. Avrupa Ligi'nde hele son 16 turunda 2-3 tane pozisyona girip ilk yarı atamazsanız kaybetmeye daha yakın oluyorsunuz. a é verdade que o resultado 2 a 0 não é, não é um, um resultado confortável, mas é um resultado que ainda nos dá alguma alguma esperança. Uh, sabemos que a equipa do do Sevilha é uma equipa muito mais parente e com outra qualidade que a nossa. çok ikinci maçta bizi rahatlatacak, rahat oynamamızı sağlayacak ama hala umudumuz var tur için. Biliyoruz ki seviye bizden çok daha tecrübeli bir takım ve belirtmiş olduğum gibi ilk yarıda çok fazla pozisyona girmiştik ama değerlendiremedik. Arda son bölümde girdi oyuna çok fazla dakika kalmamıştı maçın bitmesine bu şekilde gelişmesi gerekti. Negatif veya pozitif özel bir durum olmadı kendi oyununu oynadı diğer bütün oyuncular gibi. Há jogadores do Fenerbahçe nunca tinham jogado na? Liga Europa, estamos aqui a comparar o okay. quê. Uh, e a equipa portou-se muito bem e e agora Ben şu anda bugünkü maçı değerlendirebilirim. Bugünkü rakibimiz daha önce Avrupa Ligi'ni 6 defa kazandı. Bu turnuvadaki tarihi bizimle kıyaslanamaz bile. Bugün mağlup olduğumuz takımın de belirtmiş olduğum gibi bugünkü maç özelinde konuşabilirim sizinle ve bugün ilk yarıda iyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum seviyeyle aynı seviyede oyun sergiledik ikinci yarıda iki gol yedik biri Seken bir top öbürü de Duran top sonrası konsantrasyon kaybından kaynaklandı Avrupa'da oynamamış çok fazla oyuncusu var Fenerbahçe'nin bu bu arenada çok fazla tecrübesi olmayan oyuncularımız var ama takımın performansının iyi olduğunu düşünüyorum belirtmiş olduğum gibi ikinci maç öncesi hala umudumuz var inanıyoruz.